Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. Yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programımızda Muhammed Taşören hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hamdolsun iyiyiz. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz hocam, çok şükür. Teşekkür ediyoruz. Yine yorucu bir sefer dönemindeyiz hocam. İdlib'den henüz geldiniz. Bundan sonra başka seferler de bizi bekliyor. Daha yoğun bir dönem olacak. Ben kısaca bir sefer değerlendirmesi İdlib özelinde bir değerlendirme alarak programa başlamak istiyorum hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bu girişten sonra malum biz Suriye ile, İdlib'le, Afrin'le, Cerablus'la, Elbap'la, yani bu sınırda mülteci kardeşlerimiz yaşamış olduğu veya mülteci değil ama şehir mağdur duruma düşmüş savaştan dolayı. Mağdur durumunda olan ve mülteci durumunda olan kardeşlerimizle ilgilenmeye bugün değil 11 Mart 15 Mart 2011 tarihinde başlayan bu iç savaşla birlikte biz bu kardeşlerimizle ilgilenmeye başladık. Yani bu patlak verdi. 2 ay sonra biz Mehmet Turan hocamızla zaten sınıra gitmiştik. Atme denen ilk kurulan kampta henüz daha 150-200 aile vardı. O zaman o ailelere biz gene yardım götürmüştük. Atme dediğimiz kamp şimdi 300-400 bin nüfuslu bir yer oldu. Dolayısıyla bunun yanında birçok kamplar daha şu anda kurulmuş oldu. Kimisinin sayısı 300 bin, kimisinin 100 bin, kimisinin 50 bin, kimisinin 40 bin, 20 bin gibi, 10 bin, 5 bin gibi böyle bu şekilde sınır içerisinde 2,5-3 milyona yakın mülteci kardeşimiz şu anda yaşamlarını sürdürmeye devam ediyorlar. İdlib'de işte bu savaşta çok ilginç bir hal aldı. Belli bir bölgeyi Suriye'nin Rusya, İran ve Esed kontrolünde bulundu. Şu anki Suriye'nin son durumunu eğer izah edecek olursak bir bölümünü Rusya, İran, Esed kontrol ediyor. Evet. Bir bölümünü Amerika kontrol ediyor. Bu Deir Zor, Rakka, Haseke tarafını. Bir bölümü de maalesef ülkemize sınır olduğu için sürekli problemler var. Mecburen devletimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri burada güvenli bir bölge ihdas etmek zorunda kaldı. Ve dolayısıyla çeşitli işte Zeytin Dalı operasyonu gibi ve benzeri operasyonlarla 30 kilometre derinliğinde ve sınır boyunda bir güvenli hat oluşturmaya çalıştı. İşte bu hattı oluştururken Türkiye devletimizin de kontrol ettiği, oradaki halkı sevk ve idare ettiği, ihtiyaçlarını karşıladığı bir mülteci kitlesi oluştu. Ama İdlib'e gelince İdlib çok farklı bir şekilde daha önce henüz bu savaşın ilk çıktığı yıllarda bir takım gruplar vardı. Bu grupların bileşenleri o zaman bir savaş verdiler. Sonra Özgür Suriye Ordusu dediğimiz Milli Ordu Türkiye Devleti ile çalışmaya başladı ve sınırda onlarla birlikte biz şimdi karşı düşman güçlerine karşı bir güvenli hat oluşturmak ve oradaki mültecileri bakmak, kollamak, korumak gibi bir görevle kendimizi görevlendirdik ve orada şu an bu korumayı yapıyoruz elhamdülillah. İdlib'e gelince İdlib'de bahsettiğimiz bu gruplar orada tekrar yeniden ayrıştılar, şu oldu bu oldu derken HTŞ diye bir grup çıktı ortaya. Heyetü Tahrir Şam adının üzerinde heyet yani. Belli bir takım grupların bir araya gelmesiyle oluşan bir grup, bir yönetim şekli benimsediler kendilerine göre ve İdlib denen bu şehri onlar kontrol ediyorlar. Evet. Yani ne Rusya, ne Amerika, ne İran, ne Türkiye. HTŞ dediğimiz grup şu anda orada kendine göre bir yönetim biçimi belirlemiş durumda ve orayı, o bölge halkını yönetiyor şu anda. Dolayısıyla bahsettiğimiz bahse konu şehir burası. Buraya girişler, çıkışlar çok kolay değil. Yani bir kere can güvenliği yok. Güvenlik diye bir şey yok. Her an her şey olabilir. Mesela biz en son gittiğimizde bu son seferimizden önceki seferde Kelbit'te dağıtım yaparken Daretül Azze diye bir yer var. Oraya bomba atıldı. Hemen biz kendimiz çekim yaptık. Kayıt altına aldık.
Henüz daha çatışmalar devam ediyor.
Tabii o bölgede maalesef böyle bir durum var. İdlib'in içine giriyorsunuz. Her gruptan, tipten insanlar var. Bizim de orada çalışmalarımız var. Çalışmaları bırakacak değiliz. Dolayısıyla bu güvenlik problemlerine rağmen biz İdlib'de orada bulunan halka yönelik devletin gidemediği, devletin olmadığı bir grubun elinde olan işte bu şehre, bu halka neler yapabiliriz diye öteden beri zaten planlarımız, programlarımız vardı. Biz insani yardım olarak oradaydık. İnsani yardım olarak oradaydık. Fakat biz eğitim olarak da orada olmalıyız.
Şimdi ben de tam oraya gelecektim hocam.
Evet.
Yıllardır devam eden bir savaş var. Görüyoruz. Çok sayıda mülteci var. Yaşam koşullarının gerçekten çok zor olduğu bir ortam var.
Zor.
İnsani ihtiyaçlara erişim de çok zor. Bu anlamda şöyle düşünüyorum ben hocam. Belki de savaşları başlatan da bitiren de eğitim hususu.
Kesinlikle.
En nihayetinde biz bu anlamda belki de bu savaşı bitirecek olan bu eğitim dediğimiz hususu, kavramı kazanmak zorundayız ve kazandırmak zorundayız. Bu anlamda İDDEF'in yapmış olduğu çalışma gerçekten çok önemli.
Kesinlikle.
Eğitim anlamında İdlib'in durumu şu an nedir peki?
Evet.
Bunu biraz değerlendirelim istiyorum hocam.
Şimdi güzel bir cümle kurdunuz. Savaşları başlatan da bitiren de eğitimdir diye.
Bu eğitim çok önemli. Siz eğer bir toplumu, yani kendinize ait olan toplumu yetiştirmezseniz o toplumu mutlaka başka birisi yetiştiriyor. Nereden yetiştiriyor? Ya kitle iletişim araçlarından yetiştiriyor, ya sosyal medyadaki bir takım mecralardan yetiştiriyor veya göndermiş olduğunuz okul kime aitse o insanları yetiştiriyorlar. Ve savaşlar da kesinlikle bu tip fraksiyonları oluşturduktan sonra çıkarıyorlar. Yani biz mesela bir ülkede yaşıyoruz. Hepimiz kalp bütünlüğü içerisinde, fikir birliği içerisinde vatanı korumak için mücadele veriyoruz. Ama eğer bir nesli veya bir toplumu, bir kesimi siz boşta bırakırsanız o boşta bıraktığınız kesim başkaları tarafından mutlaka yetiştirilecektir.
Mutlaka o boşluk dolduruluyor bir şekilde.
İşte buna ne diyorlar? Ülkede muhalif bir takım insanların yetişmesi anlamına geliyor. Bu sefer fay hatları oluşturuyorlar. Bu fay hatlarının kırılması an meselesidir. Dolayısıyla siz o muhalif grupların oluşmaması için yarın o fikirleri ıslah etme problemiyle karşı karşıya kalacaksınız. Çünkü ıslah etmeniz mümkün olmadığı için siz onlarla bu sefer meydanda mücadele vermek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü maalesef gavur, batılı güçler önce sizin içinizde muhalif güçler oluşturuyorlar. Mesela bizde DHKPC, TİKO, DEVSOL, MLKPC, PKK gibi değil mi? Gruplar var şimdi. Bu gruplar kim bunlar yani? Bunları kim fonluyor? Bunlar nasıl oluştu?
Kim fonluyor, kim eğitiyor, kim donatıyor, kim arkalarında duruyor?
Evet, bunları kim eğitti? Vaktinde bu takım bir takım fikir fraksiyonlarla kim sürükledi? Bu hale nasıl geldiler ve bugün devlete mermiyi nasıl sıkabiliyorlar? Bunlar insan değil mi? Gözü kulağı olan, beyni olan, aklı olan, bu ülkede yemiş içmiş, beraber aynı okullarda okuduğumuz insanlar değiller mi? Öyleler. Ama demek ki bir yerde boşluk bıraktığınızda bu tip grupların oluşması kaçınılmaz.
Kesinlikle öyle.
İşte Suriye'de de böyle bir durum var. Yani İdlib'i özelinde ele alacak olursak orada gördüğümüz tehlike de maalesef bu. Şimdi biz insani yardım götürüyoruz 11-12 yıldır. Daimi olarak, kesintisiz olarak yeme, içme, giyinme, barınma. Bu tamam. Fiziki manada insanın ihtiyaçlarıdır bu. Bu ihtiyacı zaten karşılamak lazım. Yani kimin gücü yetiyorsa gücü yetmeyene destek olması lazım. Mesela bir ailede baba çalışır. Genelde Anadolu kültüründe öyledir. Ama ailede 6 kişi varsa herkes o babanın getirdiğiyle geçinir. Yani dolayısıyla gücü yeten babadır ama hepsi onunla geçinirler. Sonra bu devirde tevarüs yoluyla devam eder gider. Şimdi dolayısıyla eğer İdlib'de ve diğer mülteci bölgelerinde biz de 12 yıldır yeme, içme, giyinme, barınma gibi fiziki şartlara dair bu ihtiyaçları gidermek adına elimizden geleni yaptık. Ve ben en son bir yerde yayınlanmak üzere bilgi istediklerinde şu ana kadar ne kadar kaç tır göndermişiz. O gün bugün işin başında olduğumuz için bir de bizzat ben kendim sahadayım. Suriye gidiş gelişimi unuttum kaç kere gidip geldiğimi. Orada malum bombalara maruz kaldık, sıkıntılara maruz kaldık, şu oldu bu oldu.
Şimdi bir hesapladım, şu anda 1100 civarında tır göndermişiz. 1100 civarı, 12 yıl içerisinde 1100 civarında, hani 10 aşağı eksi artı olabilir.
Ve bildiğim kadarıyla hocam sadece İdlib falan da değil, siz Halep'e kadar girdiniz.
Değil. Halep'e girdik tabii. Halep en şiddetli dönem Şebbiha'yla Özgür Suriye Ordusu dediğimiz Milli Ordu'nun savaştığı o dönemde biz Halep'e gittik.
Evet. Evet.
Bombaların altında bu yardımları ulaştırdık ve hatta orada Sukul Mevt dedikleri, ölüm sokağı dedikleri bir sokak vardı. Dediler ki orada 5-10 tane aile var. Korkudan hiçbir sivil toplum kuruluşu oraya gitmiyor. Ama çocuk bezinden mamaya ve benzeri gıda ihtiyaçlarına çok şiddetle ihtiyaçlar var. Turan hocamız dedi ki o zaman biz oraya da gideceğiz dedi. Ve kalktık, bir kamyon doldurduk. Hakikaten gittik. Gerçekten mağdurlardı. O sokakta da dağıttık. Oradaki sakinlerden bir tanesi dedi ki bizim gidecek hiçbir yerimiz yok. Biz burada kalacağız, mücadelemizi vereceğiz. Ölürsek şehidiz. Kalırsak gaziyiz. Vatanımızı terk etmiyoruz demişler. Öyle kalmışlar orada. Dolayısıyla örnek olsun diye şöyle bir şey söyledi. Bakın dedi, bir çöp torbası atacağım sokağa dedi. Biz tali bir sokaktayız. Hemen ona mermi atacaklar falan dedi. Gerçekten öyle de yaptı yani. Bir torba attı, hemen böyle seri bir şekilde mermiler atıldı. Böyle bir sokak vardı. Sukul Mevt. Oraya da gittik. Kiltaviye Medresesi. Tamamen Şebbiha'nın kontrolünde, minaresini de uçurmuşlar caminin. Oraya gittik, bize de mermi atıldı. Bu şartlar altında Halep'e de gittik. Elhamdülillah o dönem o bölgedeki mülteci kardeşlerimize fırınlardan yapmış olduğumuz ekmekleri aldık ve dağıtımını ve gıda maddelerini vesaire dağıttık. Şimdi dolayısıyla konu şu. İdlib'deki kardeşlerimize, mülteci olan kardeşlerimize yeme, içme, giyinme, barınma tamam. Fiziki manadaki bu ihtiyaçları gideriyorsunuz. Ama çocuk bu savaş şartlarında doğmuş. Yani ne demek? Alışveriş yapacak doğru dürüst marketi yok. Hastalandığı zaman gidecek hastanesi yok. Başına bir hal geldiği zaman onu koruyacak bir polis yok. Yine bir haksızlık, hukuksuzluk olduğunda müracaat edebileceği bir mahkeme yok. Dolayısıyla bahsettiğimiz şartların yok olduğu, izale edildiği bir yer burası. Burada çocuk doğmuş. Kaç yıl önce? 10 yıl önce. O doğru dürüst eğitim kurumu yok yani. Eğitim kurumları tatile çıkmış. Çünkü her an savaş halindesiniz. Peki bu çocuklar nasıl yetişecek? Bu çocuklar ne olacak? İleride büyüdüğünde ne bekliyoruz karşımızda? Şimdi ne diyorlar? Z kuşağı diye bir kuşak var. Kim bu kuşak? Ya aslında yiyen, içen, bizim gibi uyuyan, kalkan, ihtiyaçları olan, affedersiniz helaya giden, değil mi? Çalışmaya muhtaç olan insanlar bunlar. Bizim çocuklarımız adına koydular.
Evet, kesinlikle.
Z kuşağı, uydurma politik bir cümle bu. Yani bu insan Z kuşağı olunca yemeyecek mi, içmeyecek mi, uyumayacak mı, kalkmayacak mı, çalışmayacak mı? Vatan, millet, bayrak uğruna savaş vermeyecek mi?
Namusunu, vatanını, dinini korumak için mücadele vermeyecek mi? Vermesi lazım, bunun da vermesi lazım. O da benim gibi insan. Kesinlikle. Ama politik bir isim koydular. Sanki uzaydan gelmiş, mezardan çıkmış gibi. Bu adamlar sanki başka bir şey yani etten, kemikten, hücreden değil de metalden, sanki platinyumdan bir takım insanlarmış gibi sunum yapıyorlar. Ve bu insanlar önceki kuşağa göre farklıymış. Öyle bir şey yok. O da ölecek. O da hasta olacak. Deprem geldiğinde o da korkacak, kaçacak. O da benim gibi acıkacak, ekmek, protein, karbonhidrat, kalori bir şeyler alıp yiyecek yani.
Kesinlikle. Bir şeylere hazırlıklı olacak.
Yani şimdi ama Batı durmuyor. Bir şey yetiştiriyor. Bir şey yapmak istiyor bu ülkede. Adına da böyle bir politik cümleyle süslü bir şey koyuyor. Z kuşağı. Ne olacak? Onlar sizin gibi değil. Ne onlar? Ne onlar yani, anlamadık yani.
Başka bir şey mi yani?
Hani bizim gibi ya, bizim sülbümüzden gelmiş, aynen bizim gibi insanlar bunlar. Ha, o zaman bunu da yetiştireceksin. Z kuşağını yetiştirmekte, oradaki savaştaki kuşağı yetiştirmekte yine bugünkü mütedeyyin, aklı selim, sağduyulu insanların görevi. Yetiştirmediğiniz takdirde bu insanları vaktiyle Batı gene bugün DAEŞ'i çıkardı, Boko Haram'ı çıkardı, El Şebab'ı çıkardı, El Kaide'yi çıkardı, IŞİD'i çıkardı gibi bu gruplar içerisinden cahil kaldığı için eline silah verip yeni terör örgütleri çıkarma hedefi, hayali ve çalışması var.
Çünkü zihinler boş kalınca maalesef o zihinler böyle ifsad edilen ilimlerle doluyor yani.
Bu kadar. Şimdi bu tarlayı siz sürmeseniz başkası sürmek için hazırda bekliyor. Ve bu tarlayı sürünce de senin istediğin gibi sürmüyor. Senin istediğin gibi ürün üretmiyor orada. Sana muhalif, seni aşağılayan, seni tahkir eden, seni tezif eden, beğenmeyen, hor gören, çağ dışı gören, medeniyetsiz olarak gören bir toplum geliyor bu sefer arkadan. Evet. Bu toplumda kalkıyor dedesini, ceddini, neslini, birikimini, müktesebatını aşağılıyor, tahkir ediyor, tezif ediyor, beğenmiyor. Ve nitekim maalesef biz şu an Türkiye'de de bununla karşı karşıyayız yani. Evet. Dolayısıyla eğitim çok önemli, çok önemli, çok önemli. İşte İdlib'de de biz şunu yapmak istiyoruz. Şimdi özellikle orada bir takım yanlış fraksiyonlar da var. Yani inanç itibariyle Selefi akım dediğimiz işte DAEŞ'in çıkmış olduğu bu akımdan insanlar da var. Siz eğer orada bir eğitimle ilgili bir adım atmazsanız bu adamlar zaten orada çalışma yapıyorlar. Evet. Ve bu çocuklar kalktığında patlamaya hazır el bombası gibiler. Evet. Siz bir iyilik yapmak için gideceksiniz ama karşınızda size böyle kaşları çatık, beton gibi duran ve bulsa bir kaşık suda seni boğacak insanlar göreceksiniz. Bu olmasın diye işte İDDEF orada. Biz ne yapıyoruz? Gittik en son Diyanet İşleri Bakanı'yla, başkanıyla ve orada birçok yine mevcut şu an bahsettiğimiz idarenin yetkili organlarıyla görüştük. Aynı fikirleri paylaşmıyor olabiliriz. Çünkü biz itikatta Hanefiyiz, itikatta Maturidiyiz, Eşari de başımızın üstündedir. Eşari ve Maturidi ikisi de haktır itikatta. Amelde Hanefiyiz, Şafii, Hanbeli, Maliki başımızın üstündedir. Hak mezhep itikatta ikidir. Hanbeli, Maturidi ve Eşari, amelde dörttür. Hanefi, Şafii, Hanbeli ve Maliki'dir. Dolayısıyla biz şu anda dünyanın kahir ekseriyetini teşkil eden bu inanç grubuna dahiliz. Türkiye'de diğer bir takım inançlar da var. Ama %90'ı bahsettiğim itikada, inanca sahiptir. %10 da muhtelif parçalara bölünmüşlerdir. Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisiyle ortaya çıkmış olan bir hadisedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetim 73 fırkaya bölünecek demiştir. Ve nitekim bugün biz bunları görüyoruz. Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mucizesi olarak bugün karşımıza çıkmış bulunuyor. Ama biz kadim Osmanlı'nın medreselerinin bugüne kadar bize tevarüs yoluyla ulaştırdığı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen sahih İslam inancını, sahih İslam anlayışını orada öğretmek için mücadele veriyoruz.
Şimdi oraya geleceğim hocam. Programın ikinci bölümünde Eğitim seferberliğinde birazcık daha derinlemesine konuşacağız.
İnşallah.
Ama izleyicilerimiz için kısa bir İdlib seferinden bir VTR'miz var. Hep birlikte sizler için hazırladığımız VTR'yi izliyoruz.
Selamun Aleyküm. Çok kıymetli kardeşlerim ve çok şerefli Müslümanlar. Şu anda Suriye toprakları içerisinde İdlib'in hemen kenar mahallesinde Fua'dayız ve buradaki İsmail Ağa köyünde yaşayan sakinlerle beraberiz ve aynı zamanda burada doğan, burada büyüyen yavrularımızla birlikteyiz.
Şu an Ebu Talha'dayız. Burada yaklaşık 126 tane ev yapmış idik. Birkaç tanesi hariç hemen hemen hepsi dolu elhamdülillah. Hama'dan, Şam'dan ve Guta'dan buraya göç etmek zorunda kalan ailelerin yerleştiği bir yerimiz bu Ebu Talha.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok kıymetli kardeşlerim ve çok şerefli Müslümanlar. Şu anda Suriye toprakları içerisinde Kelbit İsmail Ağa köyümüzdeyiz. Teftiş maksadıyla geldik. Allah nasip ederse 6 tane İsmail Ağa köyümüz var. Hepsini dolaşıp ihtiyaçlarını not alıp her geçen gün onları tedarik etmeye çalışacağız.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, İdlib'deyiz. Meşet Ruhin köyündeyiz. Burada inşa etmiş olduğumuz İsmail Ağa Camii Şerifimizin önündeyiz. Yatılı medresemiz, sağlık ocağımız, çocuk oyun alanlarımız ile birlikte aynı zamanda görevli hocalarımızın meşruteleri, yani ikamet edeceği evlerin de yapımına başlandı. Orayı da kısaca ziyaret etmiş olalım inşallah.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İdlib'i konuşuyoruz. İdlib'deki eğitim seferberliğini konuşuyoruz Muhammed Taşar'ın hocamızla.
Allah razı olsun.
Hocam ilk bölümde sorunları ele aldık, çatışmaları ele aldık. Eğitimin öneminden bahsettik esasında. Şimdi de şuna değinelim hocam. İDDEF, İdlib'de, İdlib özelinde Suriye'nin kuzeyinde diyelim, ciddi bir eğitim seferberliği başlattı. Bu eğitim seferberliği ile alakalı neler yapılıyor, neler planlanıyor? Biraz sizden dinleyelim hocam.
Şimdi daha önce olduğu gibi, yani bütün dünyada yaptığımız gibi İdlib'de de aynısını tabii yapacağız. Biz orada o bölgede yavrularımızın, mülteci çocuklarının, o bölgede yaşayan meskun mahallin bu yavrularının sahih itikatla buluşmasını, sahih İslam inancıyla buluşmasını, ehli sünnet inanç ve itikadına göre yetişmesini hedefliyoruz ve arzuluyoruz. Gittiğimizde de zaten karşılığını buluyoruz. Yani o bölgede bulunan, İdlib'de bulunan kardeşlerimiz hepsi %99.9 gibi ezici bir çoğunlukla ehl-i sünnet vel cemaat inancına sahipler. Amelde Şafi ağırlıklı olarak, itikatta Eşariler ağırlıklı olarak. Bu da ehl-i sünnet demektir.
Evet.
Dolayısıyla bu bölgede çalışmak kolay. Aynı inanca sahip olduğumuz için, aynı düşünceleri paylaştığımız için, bir de ehli tasavvuf oldukları için çok da çalışmamız kolaylaşmış oluyor. Bu vesileyle biz orada inşallah şu anda Muhammed Mesut hocamızın başında bulunmuş olduğu eğitim kurumuyla da beraber gittik tabii biz oraya. Mesut hocamız, Mehmet Tun hocamız, ben ve yine ekipten arkadaşlarla birlikte gittik ve orada hakikaten önemli görüşmeler yaptık. Bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmaları biraz daha üst seviyeye taşımak istiyoruz. Neden istiyoruz? Çünkü bölgede artık silah seslerinin, bomba seslerinin yavaş yavaş azaldığı bir döneme giriyoruz. Özellikle İdlib'de ve Afrin'de. Çünkü Türk ordusunun Afrin'deki terör unsurlarını temizlemesiyle şöyle göstereyim ben.
Afrin bölgesi burası.
Evet.
Şimdi Afrin bölgesi, hemen altındaki bölge İdlib. Orada şu an gözükmüyor. Evet. İdlib bahsettiğimiz problemli bölge. Ama Afrin, Azez, Elbap, evet. Buralar bir de Cerablus. Şu anda bizim ordumuzun kontrol ettiği ve güvenliğini sağladığı bölgeler. Bu bakımdan bu bölgelerde devletimiz varsa biz de devletin bir parçasıyız. Bu devletin birer neferiyiz. Evet. O açıdan biz de olmalıyız. Şurada biraz daha geniş harita var. Bu haritada şu yeşil yerler, gördüğümüz yeşil yerler ordumuzun güvenliğini sağladığı bölgeler. Mavi yerler PKK, YPG'nin elinde olan yerler. Oralarla ilgili de devletimizin ciddi çalışmaları var. İdlib de burası. Şu an bahse konu olan şehir burası. Burası da Lazkiye'ye sınır olan bir yer. Şu kırmızı bölgede Rusya'nın kontrolünde olan bölge. Şu gri olan bölge Amerika'nın kontrolünde olan bölge. Bunu ben izlerken şaşırıp kalıyorum yani. Amerika nerede? Nerede? Ama bak nereye gelmiş bak. Bak. Evet. Rusya nerede? Şimdi nereye gelmiş? Şimdi dolayısıyla biz tabii siyasetçi değiliz. Siyasi bir parti de değiliz. İşimizi yapıyoruz. Ama bazen de sonuçta bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşıyız. Bireysel anlamda da dertleniyoruz yani.
Çünkü üzerimize düşen bazı sorumluluklar var.
Evet. Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra bu bölgeye kimler gelmiş? Yaşadıkça bunları görüyoruz ve çıkan bu karmaşayı, kargaşayı, savaşları, problemleri gördüğümüzde de onların niçin geldiğini daha iyi kavruyoruz ve anlıyoruz. Bu sefer anlamamız gereken en önemli şey ise bizim bu coğrafyada Müslümanlarla birlik beraberlik içerisinde olmamız gerektiğini çok iyi anlıyoruz. Olmamız gerekir. Eğer olmazsak sonumuz Irak gibi olabilir. Parçalandı. 3-4 parçaya bölündü. Suriye 3-4'e bölündü. Libya'nın başına gelenler belli. Mısır'ın başına gelenler belli. Tunus'un, Cezayir'in, Fas'ın başına gelenler belli Osmanlı yıkıldıktan sonra. Dolayısıyla birlik ve beraberliğin ne kadar mühim olduğu en bariz ve açık bir şekilde bu bize gösteriyor bu örnek. Dolayısıyla biz sınırda devletimiz sağ olsun var olsun. Allah güvenlik güçlerimize zeval vermesin. Güç kuvvet versin. Bu terör unsurlarını püskürtsün, yuvalarına tıksın inşallah yani.
İnşallah.
Bu konuda da böyle dualarımızla ordumuzun arkasındayız. Sözümüzle, gücümüzle, bedenimizle çağrıldığı takdirde her haliyle biz ordumuzun yanındayız ve buradaki terör örgütlerine karşı onları buradan kovmak adına ne gerekiyorsa yapmak için beraberiz.
İnşallah hocam devletimizin yapmış olduğu bu çalışmayla birlikte, bu mücadeleyle birlikte bizim de demin de bahsettiğiniz üzere başlattığımız eğitim seferberliğiyle bu bütün ifsadın inşallah kökü kuruyacaktır diye ümit ediyoruz hocam.
İnşallah. Çünkü orada hani meşhur bir söz vardır. Sivrisineği öldürmeyle meşgul olmayın. Bataklığı kurutun.
Şimdi bataklık nedir? Bataklık yetiştirmediğiniz çocuklar bataklıktır. Evet. Onları kaybediyorsunuz, onların eline düşüyorlar. Bakın şimdi burada Afrin, Azez, Cerablus, Elbap. Elbap'ta zaten medresemiz var. Afrin'de var elhamdülillah. Azez'de temellerini atıyoruz, İdlib'de de atıyoruz. Yani daha doğrusu geliştiriyoruz diyelim. Şimdi burada iki bölge var. Tel Rıfat ve Münbiç. Şu gri, siyah olan yerler. Evet. Tel Rıfat ve Münbiç bölgesinde ordumuz şu an amansız bir mücadele veriyor. Allah'ım kendilerine güç kuvvet versin. İnşallah çok kısa sürede orayı da temizlerler. İnşallah. Bu bölgede güvenli bölge olur ve oralarda da çalışma yaparız. Çünkü Münbiç ve Münbiç'in %99'u Arap'tır. Evet. Şafii mezhebine mensup ehl-i sünnet kardeşlerimizdir. Ama zorla PKK tarafından silah altına alınıyor ve bizim ordumuza karşı savaştırılıyor. Bakın Tel Rifat'ta 250 bin Arap kardeşimiz mülteci durumuna düştüler. Şimdi Türkiye'ye bunlar niye geliyor? Şimdi neden geliyorlar? Amerika sürekli orada PKK'ya, YPG'ye destek veriyor, silah veriyor. Sürekli mermi atıyorlar, bomba atıyorlar. Bu adam ne yapacak yani? Can taşıyor. Elinde silah yok. Halk, vatandaş bu. Evinde evi yıkılıyor tepesine, bahçesi yıkılıyor, ağacı kesiliyor. Şimdi bu adam mecburen bir yere sığınmak zorunda. Nereye sığınıyor? En yakın yer Türkiye. Nereye gidecek adam? Mecbur geliyor. O zaman ordumuz da diyor ki bak halk olarak şunu anlamak zorundayız. Ordumuz burada, ordumuzun başarılı olması için ne gerekiyorsa herkes destek vermek zorunda. Çünkü buralar güvenli hat oluşması demek, buradaki Elbaplı olan, Tel Rıfatlı olan, Münbiçli, Afrinli, Azezli, Cerabluslu olan kardeşlerimizin geri gidip kendi vatanlarına yerleşmesi, yaşanması anlamına geliyor.
Kesinlikle.
Yani şöyle düşünmeyelim. Her Suriyeli Türkiye'de çok memnun, çok mutlu. Burada olduğu için o kadar huzur içerisindeki değil. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş. Hiç kimse başka bir yerde memnun olmuyor. Ben 40 ülke gezdim. Gittiğimizde bazen 15-20 gün kaldığımız ülkeler oluyor. Ülkenin toprağını özlüyorsun.
Evet.
Vatanını özlüyorsun. Sokağını özlüyorsun.
İçtiğimiz suyunu özlüyoruz ya.
Özlüyorsun. Yani bu kardeşlerimiz 11 yıldır kendi şehirlerden uzakta yaşıyorlar. Zannediyormuş ki memnunlar, mutlular. Asla ilgisi yok. Evet. Burada doğanlar buralı olarak doğdu belki. Onları söylemiyorum. Ama 15 Mart 2011'de patlayan o savaşla birlikte gelen mülteci kardeşlerimiz ki 3,5-4 milyon civarında, bunların %99'u hiç memnun değildir burada yaşamaktan. Burada ikinci sınıf insan muamelesine tabi tutulmaktan, tecrit edilmekten, tahkir edilmekten, tezhif edilmekten bu da memnun değil, mutlu değil. Bu da istiyor ki benim yaşadığım şehirler Halep, Humus, Hama, Lazkiye, Deyrizor, Haseke, Münbiç, Elbap, Azez, Afrin, İdlib. Ya buralarda bir huzur tesis edilsin de ben vatanıma döneyim diye bekleyen 3,5-4 milyon insan var.
Dolayısıyla bu bölgelerde konumuza dönecek olursak Afrin'de elhamdülillah çalışmalar daha da inşallah güçlenerek, katlanarak devam edecek. Azez'de öyle, Elbap'ta zaten Mesut hocamız da bu arada Elbaplıdır. Cerablus'ta ama şimdi Tel Rıfat ve Münbiç çok önemli. Dualarımızda ordumuzun arkasındayız. Bu iki noktada temizlenirse şu bölgede de çok önemli bir güvenlik koridoru oluşmuş olacak ki eğitimlerimiz Münbiç ve Tel Rıfat'ta da başlayacak. Neden? Çünkü bahsettiğim gibi Münbiç %99'u Arap, ehl-i sünnet inancına sahip Müslümanlardan oluşuyor. Tel Rifat'tan 250 bin Arap Müslüman kardeşimiz mecburen sınıra gelmek zorunda kaldılar. Onlar geri dönecekler. Eğitim başlayacak. Ama öyle bir eğitim başlamalı ki geriden gelen kadim mirasımızı koltuklayan, kucaklayan ve bir sonraki nesile taşımak üzere olan bir eğitim olmalı.
Yeniden uyandıran, yeniden bütün bu savaşlar aslında başta söylediğimiz şekilde son verecek, bütün bu ifsadın, kirliliğin ve pisliğin önünü kapatacak ve kökünü kurutacak bir hale gelir diye ümit ediyoruz inşallah.
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hocam konular çok, zaman dar.
Evet, aynen öyle. Aynen.
İnşallah bir sonraki programlarda da yine İdlib'i konuşmaya devam edeceğiz.
Konuşalım.
Ben sizi ağırlamaktan dolayı çok mutlu oldum, çok memnun oldum.
Tamam inşallah.
Güzel dualarınız ve temennileriniz için de çok teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Allah razı olsun. Amin. Allah razı olsun. Çok sağ olun inşallah.
Kıymetli izleyicilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam.